2100 metre. 2100 metredeyiz. Şu tepe 2150 metre. Dediğim gibi orijinalinde 2200 metreydi. Fakat bunu açacağız diye ne yaptılar? Yukarıdan aşağı doğru eşelerken 50 metresini böyle böyle yediler. Burası doğu terası. Biraz sonra geçeceğimiz yer batı terası. Her iki tarafta arada da kuzey ve güney terasları vardı. Fakat kuzey ve güney terasları günümüze gelemiyor. Fakat size kuzey ve güney teraslarından yolda giderken şuradaki gibi taşlar göreceksiniz. Onların üzerlerinde insan kabartmaları var. Hani demiştim ya Pers ve Romalıların atalarının kabartmalarını yapmışlardır diye. O ileri tarafa giderken onları da göreceğiz. Tümülüsün tam önündeyiz. Şöyle bir bakacak olursak en başta bizleri bir kartal karşılıyor. Kartal gökyüzündeki gücün, hakimiyetin, kudretin simgesidir. İleride de bir kartalla beraber bir aslan var. Aslan da karadaki gücün, kudretin sembolüdür. Genellikle işte kalelerde, ondan sonra büyük saraylarda, girişlerde gücün kimde olduğu mesajını verebilmek için böyle bu aslan ve kartal heykellerini ya da işte kabartmalarını kullanırlar. Normalde dediğim gibi kafalar şu görmüş olduğunuz gibi büstlerin üzerlerindeydi. Fakat bu taşlar tek parça değil, parça parça. Parça parça olduğu için de depremde işte kardı, yağmurdu vesaire derken onlar da düşüyor. Normalde Kasım dedik mi, Ekim sonu, Kasım başı dedik mi yol kapanıyor zaten. Ve bu görmüş olduğunuz heykellerin tamamı da karın altında kalıyor.
Karın altında.
Karın altında kalıyor. Normalde dediğim gibi hepsi oturur vaziyette yapılıyor. Ve hani Kral Antiochos'un vasiyeti, ondan sonra işte bu ben yüzyıllar sonra beni ziyaret edeceksiniz vesaire dediğimiz şeyler ise şu görmüş olduğunuz büstlerin arkasında, sırt kısmında eski Grekçe, Romaca yazılmış. Şimdi buranın tıpatıp aynısı arka tarafta da var. Buraların hepsi, o yazıtın hepsi günümüze kadar gelemiyor. Ne yapıyor arkeologlar? Karşı tarafta da aynısını bulunca diyorlar ki bunlar buraya yazmışsa diğer tarafa da yazmışlar. Ve o yazıtın eksik parçalarını, tercüme edemedikleri yerleri diğer taraftan alıyorlar. Fakat arka tarafa gittiğimiz zaman göreceksiniz. Orası biraz daha alçakta olduğu için daha çok kar ve yağmur alıyor, rüzgar alıyor. O daha çok dağılmış durumda. Bunlar biraz daha diğerlerine göre nispeten daha iyiler. <clears throat> Şu görmüş olduğunuz Kral Antiochos'tur. Başımıza bu belayı sokan adam bu işte.
Sen.
Allah razı olsun. Şu. Dediğim gibi üst tarafta birinci o büst de kendisine denk gelir.
Ay seni şimdi dövebilir miyiz? <laughs>
Demiştik ya, kendisini de tanrılaştırıyor. Çünkü bunların arasında sadece kendisi ölümlü, diğerlerinin tamamı tanrıdır. Şu bir sonrakinde ise Komagene, Tike olarak geçer. Tike bereket tanrıçasıdır. Dostlar dikkatli bakarsanız o büst tarafına böyle kabartma şeklinde üzüm salkımları var.
Aynen.
Demiştik ya salkım salkım şeydir diye, berekettir diye. Burada da elinde üzüm salkımlarını görüyorsunuz. Bir sonrakinde ise Zeus var. Bunların hepsinin önünde yazıyor. Mesela Zeus'un altında da Oromastes yazar. Oromastes ne demiştik? Pers mitolojisindeki karşılığıdır. Karakter aynı karakter, ismi değişiyor. Fonksiyonu aynıdır. Tanrılar tanrısı en büyük heykelde, büstte kendisinindir. Bir sonrakine bakarsak Apollon. <coughs> Apollon'un diğer ismi ise Mitras'tır. Mitras'ı görüyoruz. Apollon biliyorsunuz sanat ve güneş tanrısıdır. O yüzden de burada kendisi de Pantheon'da yerini alıyor. Yan tarafa doğru bakarsanız da Herkül. Herkül'ün bir tokalaşma sahnesini göstermiştim size şeyde. Zeugma Mozaik Müzesi'nde bir tokalaşma sahnesi ve elindeki sopasından tanıyorduk demiştik. Dikkatli bakın, sopa hala bir kısmı ayakta, elde duruyor. Dediğim gibi burası bir oda, iç kısmında bir oda var. Bu defini gerçekleştirdikten sonra çıkarken bir tünel var. Bunlardan bir tanesinin altında bir tünel var dostlar. Ve çıkarken de bu tüneli şey yaptıkları için, kapattıkları için tünelin yerini bulamıyorlar. Tünelin yeri o X-ray'de vesaire hani demiştim ya, Göbekli Tepe'de yukarıdan sinyal gönderiyorlar geriye altını. O da dolu olduğu için tünelin yerini bulamıyorlar. Tünelin yerini de bulsalar, çünkü bu insanlar ya bunu yaptıktan sonra dışarıya çıkıyorlar. Bunun içerisinde tünelden çıkıyorlar. İçerisinde Kral Antiochos'un babasının babasıyla beraber de bir din adamının olduğu biliniyor. Burası dediğim gibi bir tapınak alanıdır aslına bakacak olursanız. Burada tapınımı nasıl yapıyorlar? Şu arka tarafta görmüş olduğunuz bu bazalt taşlarından yapılmış olan kısım bir altardır. Yani sunaktır. Sol tarafında da zaten şeyi görürsünüz. Aslanı görürsünüz. Aslan kabartmasını.
Evet.
Şunlar orijinalinde işte bu şekilde. Tütsü, kurban yapılır orada. Kafalara bakın, kafalarda, üst taraflarda, bu alt taraflar, o fotoğrafı bunların altına bakarsanız da bunların altında da o ataların kabartmaları var demiştik ya. Daha çok net bir şekilde onları görebiliyorsunuz.
Ne kadar güzel ya.
Hocam ben de bakayım.
Tamam, sırayla bir daha döndüm.
Tamam. Hiçbir şey yok mu yapılamıyor mu?
Şöyle o orijinal halini, orijinal kısmını
O resmi nereden buldunuz? Nerede var yani?
çalışma yaparken bir yerden indirmişim abi. Biliyor, dosya dosya bende her yerle ilgili var.
Anladım. Hayır yok, onu demek istemedim. Hani var yani böyle bir şey.
Evet ya varsayım üzerine yapılıyor.
Hah, anladım.
Ya numaralı olanlara WhatsApp grubuna atsan onları. Bendeki kulu.
Bunları mı?
Evet.
Tamam atarım, sıkıntı yok. Bunlar böyle göremediyseniz
Evet.
Gelin siz geçelim, siz görün.
Grafik tasarımcılar var.
Kuramam, yasak, KVKK'dan dolayı kuramıyorum. Yoksa emin olun bana daha çok külfet bu.
Aa, böyle mi?
Orijinalinde böyledir. Eğer biz gece 2.30'da otelden kalkıp gün doğumunu izleyecek olsaydık, önce buraya gelecektik. Güneş şu karşıdaki iki tepenin arasından doğar. Hani diyordu ya vasiyette. Güneş ben ve benim gibi tanrıların ayaklarının altından doğacaktır ve altından batacaktır. Ayaklarına bakın. Güneş onların ayaklarının altından doğuyor. Diğer tarafa gideceğiz. Diğer tarafa gittiğimiz zaman da orada da ayaklarının altından battığını göreceksiniz. Şimdi şöyle şurada ileride biraz karlı bir yer var. Bu arada bir tane şey var burada. Giderken bir heykel göreceksiniz. Bu depremden bir sene önce bu Nemrut Bienali yaptılar. Modern sanat adı altında getirdiler, bunu buraya koydular işte.
Şu altıncı aslan şey mi?
En sonuncusu Aslan abi, evet.